E ne yapacaksın şimdi? Oradan mı atlayacaksın? Atlama. Oradan atlama.
Bir daha biliyor musun?
Yapma. Yapma.
Allah!
Ne olur Allah seni belanı vermesin. Dur lan.
Lan sikim.
Dur.
Acaba sen onun arabasına biner misin? Ben de o sırada Customs'a gideceğim.
Okey.
Lan ne oluyor amına koyayım yine?
Yok boş boş yanlış anlaşılma olmasın boş.
Lan ne oldu amına koyayım?
Sakin
Lan ne oldu yine amına? Lan
Sikerler amına koyayım. En son sakin götümü sikiyordu dostum. Bay bay.
Amına neymiş lan?
Ne oldu? Ne oldu? İyi misin? Çok dikkat çekmeyin gelirken ki peşinize polis takılmasın.
Yani. Boş yatak gaming. Ananı sikeyim geçerim dedim. Hesaplı orospu çocukları.
Sakin olun, ne yapıyorsunuz? Şş, bana bak, bana bak.
Siktim belasını şimdi.
Ya dur. Ya. Ya. Ya.
Yine söyleme olsun ha. Mah ben orospu çocuğuyum ben. Kötü bir insan değilim ben.
Varsa patates kızartması falan bir şeyler alayım.
Muhammed'im.
Bir anda inelim mi 7 kişi?
Bol bol şey telefonunu
İnelim mi? Aynen. Hadi hadi aynen.
2, 1.
Yerinde mi? O zaman kilitle şu setleri, gel buraya. Motherfucker gel. Bak gel. Hey yo. Come. Hey yo. Hey. Kavga mı istiyorsun? Amına koydum. Elini. Seni var ya. Seni gel. Sağlam sette. Sağlam sette. Sağlam sette. Eline sağlık. Yoruldum amına koyayım.
Paylaşılacaktı.
Valla paylaşılmadı. Yok afişim.
Oğlum ne oluyor?
Niye indin lan?
Sabah erkenden
Lan
Tahsin öldü arkadaşlar. Allah rahmet eylesin.
Ya hayır ya.
Adam son cümlesini bana mı kurdu amına?
Ha, hızlı yemek yapabiliyorsan, taka verebiliyorsan ver bana aga.
İyi Vespucci'ye gidip malzeme almam lazım, o yüzden geldim ben.
Orospu
çocuğu az önce gidip malzeme aldık ya sana, nasıl yani amına koyayım, ne yaptın?
Neden küfür ediyorsun amına koyayım ya?
60 tane kıyma aldın amına koyayım, ne eksik olabilir dostum? At köfte yap amına koyayım.
Sadece kıyma mı vereyim adama kanka? Yani salak mısın sen?
Dostum sen gerçekten sadece 60 tane kıyma alıp başka hiçbir şey almadın mı oradan?
Biraz öyle bir şey yapmış olabilirim.
Kaç yaşına girdin abi?
Kaç yaşındasın sen?
Dostum 20 yaşındayım.
20. Allah bağışlasın.
Bak daha uyuyor hala.
Benim geldi de yapmak istemedim. Okuyor musun?
Dinlen dinlen. Özgü de böyle bir kendinden geçti. Az önce dinlendi.
Abdül. Abi sana bir şey söyleyeceğim.
Ha çöpün oraya kıvrıldı amına koyayım ya.
İyi geceler.
Salak o 7 atıyor.